Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisi ve yüz yirmi hertz ekranı ile yüksek performans gösteren OPPO Find X ikiyi tüm detaylarıyla inceliyoruz. Son dönemin popüler Çinli telefon üreticilerinden Oppo kısa bir süre önce yeni Find X iki telefon ailesini tanıtmış ve elimizdeki Find X ikinin yanı sıra Find X iki Pro'yu da karşımıza çıkartmıştı. Bugün bu iki modelden Find X ikiyi tüm detaylarıyla yakından tanıyacağız. Find X iki az sonra, e, anlatacağımız sahip olduğu özelliklerle oldukça etkileyici bir telefon olsa da tasarım anlamında bundan iki sene öncesinin marjinal modeli diyebileceğimiz Find X'e kıyasla, e, daha normalleşmiş görünüyor. Çünkü Find X hatırlarsanız motorize yapılı ön ve arka kameraları ile üst kenardan açılan bir tasarıma sahipti ve bu haliyle oldukça etkileyici duruyordu açıkçası. E, Find X iki ise, e, X ikide ise bu, bunun yerine arka köşede kamera kurulumu, e, önde ise delikli ön kamera, e, ile beraber diğer akıllı telefonlarla benzer tasarım çizgisini benimseyen Oppo bu tasarımıyla kışkırtıcı değil belki ancak daha derli toplu bir telefon modeli oluyor. Çünkü motorize yapılar her ne kadar dikkat çekici olsa da kullanıcının kafasını acaba, e, kısa süre içinde, e, kısa sürede bozulur mu endişesi yaratabiliyor. Find X iki ön ve arka yüzüyle cam malzemeye sahip bir model ve her iki yüzeyi de, e, Gorilla Glass altı ile korumalı yapıda. E, kenar çerçeveleri, e, ise, e, alüminyum malzemeden oluşuyor. Böylece elinizde tuttuğunuzda üst seviye bir modeli kullandığınız hissiyatını iyi şekilde hissettirebilen telefon her iki yanının da kavisli olmasıyla beraber, e, oldukça da ince bir model oluyor. Telefon önünden baktığınızda kenar çerçevelerinde oldukça ince tutulduğunu görüyorsunuz. Ee, her iki yandan kavisli de ekran tasarımı ile, e, arttırılan görüş açısı, e, altı nokta yedi inç boyutundaki ekranın da büyüklüğüyle beraber, e, maksimum bir görsellik sağlıyor diyebiliriz. E, neredeyse yüzde doksan bir oranında bir ekran gövde oranı mevcut bu telefonla ve bu sayede multimedya deneyimiyle keyifli modellerden biri oluyor Find X iki. Telefonun ahizesi üst kenara, e, oldukça ince bir alana yerleştirilmiş. Alt kısımdaki hoparlör ile beraber bu ikisi stereo ses sağlayabiliyor. Böylece ses kalitesiyle de gerçekten muazzam olduğunu söyleyebiliriz. Biz denediğimiz süreçini gayet keyif aldık. Multimedya kullanımında sadece video izlerken değil, müzik dinlerken de bekleneni karşılayan Find X iki kutu içerisinde yer verdiği kulaklıklarına, e, kulaklıklarıyla beraber tam bir paket oluyor ve öte yandan burada yine kutu içerisinde şeffaf bir koruma kılıfıyla da geniş bir kutu içeriğine sahip olduğunu söylemek lazım.
Telefonun alt kısmına baktığımızda burada U S B C portunu, sim kart çekmecesini görüyoruz. Find X iki çift sim kartlı bir modelle tek sim kart destekliyor ve microSD kart desteğine de sahip değil. Ayrıca telefonun tasarımına ilişkin fark ettiğimiz eksiklik de suya karşı dayanıklı olmaması oluyor. Sadece I P elli dört sertifikası onaylı olan telefon böylece su sıçramalarına karşı dirençli fakat suya girmeye müsait değil. E, Oppo bu seçeneği bir üst model olan Find X iki Pro'da kullanıcılara sunmayı tercih etmiş. OPPO Find X iki muazzam bir ekrana sahip. Ekranın hem büyük olması hem kenar çerçevenin oldukça ince tasarlanmış olması görsellik anlamında en büyük artılarını oluştururken ekranda yüz yirmi hertz tazeleme hızının sağlanmış olması görselliğe önemli bir cazibe kazandırıyor. Popüler olmaya başlayan doksan hertz ve yüz yirmi hertz ekran tazeleme hızları son dönemde yeni tanıtılan telefonlarda sık sık karşımıza çıkmaya başladı bildiğiniz gibi. Bunlardan birkaçı da hatırlarsanız Samsung'un daha önce incelediğimiz Galaxy S yirmi serisi modelleri olmuştu. Ancak o modellerde hatırlarsanız yüz yirmi hertz ekran tazeleme hızına çıkıldığında yüksek çözünürlük seçeneği kullanılamıyordu, kapalı oluyordu. Find X ikide ise Q H D Plus çözünürlüğündeyken de ekran hızını yüz yirmi hertz olarak seçebiliyorsunuz. Bu telefon için önemli bir artı puan oluyor diğer rakiplerine göre. yüz yirmi hertz ekran tazeleme hızı ile altmış hertz tazeleme hızını yan yana koyduğunuzda aradaki farkı net şekilde görüyorsunuz ve zaten bir kez yüz yirmi hertz ekran deneyimine alıştıktan sonra da bir daha geri dönmek istemiyorsunuz. Ancak bu tabii ki, e, telefonda yüksek güç tüketimine sebep oluyor. Bunu da belirtmek gerek. E, aradaki, e, farktan telefonun pil ömrü testlerini zaten bahsedeceğiz. AMOLED panelden oluşan ekran görüntü doygunluğu anlamında beklentileri rahat karşılarken parlaklık miktarı da oldukça yüksek. Maksimum sekiz yüz yetmiş nit parlaklığa erişebilen ekran ortalama olarak da bizlere beş yüz otuz kandela parlaklık seviyelerini görüntü üretti. Bu da oldukça muazzam bir, e, seviye. E, H D R on desteği ve bin dört yüz kırka üç bin yüz altmış sekiz piksel çözünürlükle altı nokta yedi inç ekranda beş yüz on üç P P I piksel yoğunluğu seviyesiyle beraber oldukça sık işlenmiş piksellerle ekranın muazzam göründüğünü söyleyebiliriz. OPPO Find X ikide bu anlamda telefonun ekranından, e, oldukça memnun kalacaksınız kanaatindeyiz. OPPO Find X iki Android on işletim sistemini kullanıyor tabi ve arayüz olarak da Oppo'nun ColorOS yedi nokta bir sürümünü görüyoruz. E, arayüz kullanımı, e, oldukça sade ve optimizasyonu da gayet başarılı. E, süper akıcılıkla çalışabiliyor işletim sistemi. E, üstüne bir de tabii ki ekrana yüz yirmi hertz tazeleme hızıyla kullanırsanız arayüz açıkçası yağ gibi kayıyor diyebiliriz. Arayüz kullanımına ilişkin birkaç önemli noktaya temas etmekte yarar var. E, bunlardan biri, e, hangisi? Oyun alanı kısmı. Hemen arayüzde, arayüzde görebiliyorsunuz zaten bu oyun alanı kısmını. Özellikle bu telefonu satın almayı düşünen ve yoğun oyun oynayacaklar için önemli bir alan oluyor burası. Buraya ekleyeceğiniz oyunları farklı performans modlarında çalıştırabiliyorsunuz. E, ayrıca Oyun oynarken rahatsız edilmek istemiyorsanız da yine buradan bildirimleri kapatabilirsiniz. Aramaları engelleyebilirsiniz. Bunları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Kısa bir süre önce incelediğimiz Realme altı i'de de gördüğümüz gibi OPPO Find X iki'de de arayüzde bir hızlı kısa yol menüsü görünüyor telefonun hemen yan kenarında. Zaten iki telefonun da arayüzü e, aynı yerlerden çıktığı için e, oldukça benzerlik gösterdiğini söyleyebiliriz. Fakat bu alan burada e, akıllı kenar çubuğu adını almış. Bu çubuğu aktifleştirdiğinizde ayarlar kısmından buraya ekleyeceğiniz uygulamalara kısa yol erişimiyle hızlıca erişebiliyorsunuz. Find X iki elbette parmak izi sensörü ve yüz tanıma özelliklerinin de sahibi. Ekrana entegre olarak çalışan parmak izi sensörü oldukça hızlı ve akıcı bir şekilde çalışabiliyor. Bunu güvenlik adımından aktifleştirebiliyorsunuz. Öte yandan tabii ki telefonda bir yüz tanıma sistemi de mevcut. Kamera yoluyla bunu da yapabiliyor. Bunu da yine performansıyla parmak izi sensörü kadar oldukça hızlı bulduğumuzu belirtelim. Tabii ki Find X iki amiral gemisi modellerinden biri oluyor ve kalbinde Qualcomm Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemci bulunduruyor. Bu işlemcinin avantajlarından birçok, e, noktada faydalanıyorsunuz. Bunlardan biri tabii ki performans olurken çevre özelliklerinin önemi bir hayli büyük oluyor. E, telefon tabii ki beş G destekli bir model. Standart olarak beş G destekli olarak gelen telefon böylece ülkemizde beş G ağların kullanımı başladığında, e, ilk elden faydalanacak. E, bu beş G'den, e, ilk elden faydalanacak, faydalanma imkanı tanıyacak modellerden biri oluyor. Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcinin detaylarına baktığımızda sekiz çekirdekli yapıda tasarlandığını tabii ki biliyoruz ve özellikle performans odaklı olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Bilinen gerçek. İçeriğinde iki nokta seksen dört gigahertz frekanslı bir Kryo beş yüz seksen beş ve iki nokta kırk gigahertz frekanslı üç Kryo beş yüz seksen beş çekirdeklerini bulunduran Yonga seti, ayrıca dört adet de verimlilik odaklı bir nokta sekiz gigahertz frekanslı Kryo beş yüz seksen beş ile güç sağlıyor bizlere. Burada güçlü işlemcinin yanı sıra RAM kapasitesiyle oldukça iddialı bir telefon Find X iki. Tam içinde on iki gigabayt kapasitesinde RAM yer alıyor. Bunu yine iki yüz elli altı gigabayt depolama kapasitesiyle takip ediyor. Ayrıca depolama standardının da U F S üç sıfır olduğunu söylemek lazım ki bunun da anlamı kısa süreli veri transferi demek. Kopyalarken, yazarken hızlı bir şekilde veriyi kopyalayabiliyorsunuz bu cihazın içine veya bilgisayarınıza. Telefon diğer önemli teknik özellikleri arasında Adreno altı yüz elli grafik birimine yer aldığı, e, Wi-Fi altı ve Bluetooth beş bir desteği ile dört bin iki yüz miliamper kapasitesinde bataryanın da bulunduğu, e, oluyor. Şimdi, e, performansına da göz atalım. Teknik altyapısıyla tanıdık OPPO Find X ikiyi. Peki performans konusunda bizlere neler sunuyor?
Açıkçası artık son dönemde Snapdragon'lı modelleri oldukça az sayıda görüyoruz diyebiliriz. Zaten bilindiği gibi e, pek çok şirket kendi işlemcisini üretiyor. E, Samsung ise mesela özellikle Avrupa ve Türkiye'ye Snapdragon yerine ne yazık ki Exynos'lu modellerini getiriyor. Ne yazık ki diyoruz çünkü Snapdragon'lı modellerin performans açısından daha yüksek olduğu biliniyor. Ve bu anlamda da Samsung bu noktada eleştiriliyor bilindiği gibi. E, Find X iki'de ise Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemciyle bize özlediğimiz yüksek performans sunulmuş. Telefon performans anlamında tam bir sürat e, canavarı ve bir amiraldan beklenen gücü sağlamasıyla bizleri sevindirdi. E, telefonu kullandığımız süre içinde oynadığımız oyunlardan genel kullanıma kadar fazlasıyla akıcı bir deneyim elde ettik zaten. E, bu noktada herhangi bir kuşkunuz olmasın. Bu anlamda ekranla beraber en memnun kaldığımız yerlerinden biri performansı oluyor ve bununla da telefonun en büyük artılarını oluşturuyor. Diğer telefonlarla aradaki performans farkını kağıt üzerinde görmeniz açısından tabii ki sentrik test sonuçlarını da uyguladık telefona. Antutu Benchmark'tan tam altı yüz on üç bin altı yüz doksan altı puan toplayan telefon böylece iPhone on bir Pro Max de dahil olmak üzere tüm rakiplerini, şu an için tüm rakiplerini geride bırakmayı başarıyor. İşlemci çekirdek performansına geldiğimizde de burada Geekbench beş testini kullanıyoruz tabii ki. Bu testte de tek çekirdek skoruyla dokuz yüz on üç puan toplayan telefon tüm çekirdekleri çalıştırdığınızda ise üç bin üç yüz on sekiz puana erişebiliyor. Bu puanlarla da telefonu tabloya yerleştirdiğimizde yine üst basamağa yerleştiğini görüyoruz. Telefon yüksek performans gösteriyor ancak e, yük altında nispeten ısındığını da söylemek gerek. Bu da zaten Snapdragon işlemcinin zaman zaman bazı modellerde karşımıza çıkan azizliği oluyor demek lazım. Telefonun yüzeyi e, cam malzeme sahip olduğu için e, bu ısıyı nispeten hissedebiliyorsunuz. OPPO Find X iki dört bin iki yüz miliamper kapasitesinde bir bataryaya sahip bir telefon ve bu anlamda pek çok muadil ile benzer yapıda olurken şarj süresiyle ise standartları adeta alt üst ediyor diyebiliriz. Çünkü telefon tam otuz dakika içinde tam kapasite şarj olabiliyor ki bu gerçekten muazzam bir süre. SuperVOOC iki sıfır teknolojisi kullanılıyor, şarj teknolojisi kullanılıyor bu telefonda ve bu alanda işini gerçekten fazlasıyla iyi yapıyor bu teknoloji. Telefonun şarj adaptörü biraz büyük, kutu içerisinde göreceksiniz ancak bunu dert edeceğinizi açıkçası hiç sanmıyoruz. Çünkü altmış beş watt gücünde şarj sağlayabiliyor bu adaptör. İlk on dakika içinde e, telefonun yüzde kırk yedisini doldurabiliyor. on iki dakikası içinde yüzde elli beş e, doluluk oranı yakalayabiliyor cihaz. yirmi dakika içinde ise bataryanın yüzde seksen birini doluyor ve otuz dakika sonunda da yüzde doksan dokuzluk doluluk oranına erişilebiliyor. Son geri kalan yüzde bir ise onun dolması ise beş ile altı dakika arası alıyor ancak bu pek mühim değil çünkü en iyi rakiplerinin bir saat, bir saat yirmi dakika aralığında yapabildiği işi Find X iki otuz dakika içinde toplamda tamamlayabiliyor. Evet, telefonu şarj ettik. Şimdi pil ömründen de bahsedelim. Find X iki normal kullanımlarda günü rahat çıkartabilen bir akıllı telefon. Son dönemde üst seviye amiral gemilerinde zaten daha aşağısını e, görmüyoruz son zamanlarda. E, bu anlamda Find X iki de ortalama bir model oluyor diyebiliriz bu noktada. Yaklaşık yirmi beş saatlik konuşma süresi sağlayan telefon ortalama on saat civarında web dolaşım süresi ve ortalama ekran parlaklığında yine ortalama on yedi saat sürede video oynatma süresi sağlayabiliyor. Buradaki ortalama değerler, verdiğimiz ortalama değerler ekranın bin dört yüz kırk beş çözünürlükte altmış hertz ve yüz yirmi hertz tazelerim hızlarının ortalama sonucu oluyor. Yani yüz yirmi hertz'de ekran pil ömrüne nispeten daha kısa tutuyor. Bu da gayet normal. Öte yandan her zaman uyguladığımız doksan dakikalık Full H D video testimizi tabii ki bu telefonu da uyguladık. Tam ekran parlaklığında ve Wi-Fi'ye bağlı konumda ölçtüğümüzde bir buçuk saatlik süre sonunda telefonun yüzde on beş pil kaybettiğini gördük. Bu da ortalama bir değer olurken Find X ikiyi diğer modellerle yan yana koyduğumuzda kendine orta sıralarda yer bulduğunu hep birlikte görüyoruz. Başta da söylemiştik, Oppo bu kez şatafatlı bir kamera düzeni yerine görünümüyle daha stabil bir seçime imza atıyor Find X iki'de. Arkada üçlü kamera kurulumuna yer verilen telefonda ana kamera Sony'nin I M X beş yüz seksen altı sensöründen oluşuyor. X iki Pro'da ise I M X altı yüz seksen dokuz sensörüne yer verilmiş olduğunu görüyoruz. Oppo'nun e, tercihi bu yönde olmuş. Böylece Pro modelini kırk sekiz megapiksel mobil sensörler arasında en geniş olma iddiası taşıyan Sony I M X altı yüz seksen dokuz ile farklı bir yere konumlandırıyor. Ancak elimizdeki Find X ikinin de oldukça güzel fotoğraflar çekebilen bir model olduğunu söyleyelim. Telefonun geniş açılı kırk sekiz megapiksel kamerası f bir nokta yedi diyaframa, yirmi altı milimetre odak uzunluğuna ve sıfır nokta sekiz mikrometre piksel boyutuna sahip lazer otofokus yer alıyor ve O I S desteği de bulunuyor. Bu arada bu kamera ile kırk sekiz megapiksel ölçüsünde fotoğraf çekebilmek için arayüzden kırk sekiz megapikseli seçmeniz gerektiğini de belirtelim. Find X iki'de ultra geniş açılı kamera on iki megapiksel çözünürlüğünde mevcut ve bu seçimde yine X iki Pro modelinde, e, modeline göre farklılık sağlanmış. Çünkü X iki Pro'da bu kamerada kırk sekiz megapiksel ölçüsünde yer alıyor. Telefondaki üçüncü kamera ise telefoto olarak mevcut durumda. İki x optik zoom sağlayan bu kamera beş x hibrit zoom'a ve yirmi x'e kadar dijital zoom yapabilme yeteneğine sahip. Böylece uzakları yakın edebileceğiniz telefonlardan biri oluyor Find X iki. Telefon kameralarıyla gerek gün ışığı altında gerek düşük ışık koşullarında gayet iyi işleyen bir mekaniğe sahip. Gece modunun yer alması önemli kurtarıcı olurken gece modunda ön kamerayla yapacağınız çekimlerden de tabii ki yararlanabiliyorsunuz. Ayrıca kameralarda yapay zekadan da önemli ölçüde faydalanılıyor. Mesela bir x'te fotoğraf çekimi yapacağınız subjeye yaklaştığınızda, e, otomatik olarak makro moduna geçiliyor ve yine yukarıdan A I parlak renk modunu kullanabiliyorsunuz.
Telefonda ön kamerada otuz iki megapiksel şeklinde ancak f iki nokta dört diyaframa sahip olması gece modunda daha fazla ışığa ihtiyaç duyulacağını gösteriyor. Öte yandan, e, ön kamera ile dört K video kaydı, e, yapamayan telefon arka kamera ile ise dört K altmış kare video kaydı desteği sunuyor bizlere. Sonuç olarak toparlarsak OPPO Find X iki ile güzel bir, e, amiral gemisi telefona, modele imza atmış. Özellikle Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisi ile gösterdiği müthiş performans, harika şarj süresi ve parlak ekranıyla çok beğendiğimiz telefon. Yüz yirmi hertz ekran tazeleme oranı, e, tazeleme hızını Q H D Plus çözünürlükte, e, kullanma olanağı tanımasıyla da dikkat çekici bir model oluyor. Bunların dışında ideal pil ömrü sunması, kameralarının performansı, güzel tasarımı, stereo ses desteği, beş G ve Wi-Fi altı gibi avantajlara yer vermesi de telefonun önemli detay, detayları oluyor. Ancak tabii eksikleri de var ve bu sınıf bir telefonda kablosuz şarjın olmaması, suya karşı dayanıklılığın yer almaması ve diğer bahsettiklerimiz de düşündürücü oluyor doğrusu. Bu noktada Find X ikinin akıbetini kuşkusuz fiyatı belirleyecek demek doğru olacak. Şu an Find X ikinin Türkiye fiyatı, e, henüz belli olmuş değil. Önümüzdeki günlerde belirlenecek kısa bir süre sonra. Onu zaten sizlere yine ayrıca e, belirteceğiz. Ancak yurt dışı fiyatının dokuz yüz doksan dokuz euro olması e, Türkiye fiyatlarında ucuz olmayacağını bizlere gösteriyor. Telefonun farkındalık yaratan avantajı ise şu an Türkiye'de Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemciyle alternatifinin bulunmaması diyelim ve incelememizi burada noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.